Yaşar Kemal'in vefat etmesi, ölümü beni çok üzdü. Çok sarsıldım. Büyük bir insan, büyük bir yazar. Çocukluğumda, gençliğimde, lisedeyken onun kitaplarını okurdum. Yetişkinliğimde onun arkadaşı olmaktan, siyasal arkadaşı olmaktan, edebi arkadaşı olmaktan gurur duydum. Yalnız büyük bir yazar değildi, aynı zamanda çok büyük bir insandı da, özel bir insandı. En zor şartlarda baskılar, hapishaneler, tehditler, ölüm tehditleri olduğu zamanlarda bile iyimserliğini hiçbir zaman kaybetmedi. Hiçbir zaman içindeki çocuğun toplumsal şartlar tarafından öldürülmesine izin vermedi. Her zaman yaratıcı, her zaman iyimserdi. Onunla uzun yürüyüşlerimiz vardı. Onları özellikle özlemle hatırlıyorum. Yaşar Kemal büyük bir yazardı. Onun arkadaşı olmakla övünüyorum ve Türkçe yaşadıkça Yaşar Kemal'in romanları da yaşayacaktır. Çok üzgünüm.